Arkadaşlar, Game Station kanalından ben Efe. Bu yine bombastik bir giriş yapamadım ama içimde bir bir denişik enerji var, böyle bir elametli enerji. Videoyu çok fazla tutamayacağım arkadaşlar. En fazla iki buçuk dakika olacak. Bunun sebebini size başka bir videoda açıklarım. Şimdi size Kick Hero'yu göstereceğim. O da çok güzel bir oyun. Hemen direkt size oyunu anlatayım. Ee,
Ee,
direkt oyunu anlatacağım. O şey e, iki buçuk dakika olayını da anlatırım. Ötleri çok güzelmiş. Hadi şimdi çok konuşmayın. Arkadaşlar benim telefonum şey olduğu için yani telefondan değil aslında. Neyse ben onu ba- bağlamayayım. Kick Hero nasıl bir oyundur? Şimdi arkadaşlar böyle bir tane böyle topçular var. Böyle topçular var. Bunları parayla satın alabiliyorsunuz topçuları. Yani şu adamları, bunları değil. Şu bizim gördüğümüz. Burada bak bu sürü fenerli. İşte neyse siz bunları boş verin. Burada start'a basıyorsunuz. Şurada gördüğünüz siyah dairenin içine top girdiğinde, yani yarısı girse bile ekrana dokunduğunuzda topa vuruyor. Yani gördüğünüz gibi. Böyle dairenin dışında ekrana dokunursanız yanıyorsunuz. Bir buçuk dakika olmuş. Böyle vuruyorsunuz işte. Çok eğlenceli bir oyun. Ee, ona bak yine yandık. Allah'ım ya sen bana sabır ver ya. Oyun zor. Benim rekorum yüzde doksan, ay yüzde doksan bir diyorum. Rekorum doksan bir. Şu an yüz kırk dört liram var. Ee, re, re, dok-,
e, re, re,
doksan bir geçene helal olsun benim rekorum. Yani doksan bir kere vuruyorsunuz adamları. Ben doksan bir tane adam vurdum. Hemen devam edelim yine. Gidiyoruz. Şu adamın çıktığı yerde şey böyle tuvalete benziyor. Klozetler falan var ya. Klozet dediğimde bir şey geldi. Hani bir, bir tane adam var diye diyordu. Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? <laughs>
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar?
O aklıma geldi. Bak yine bastım. Allah'ım sen beni koru yarabbim. Arkadaşlar video çok kısa oldu. Bu-, bunu ben de biliyorum. Ama ben bunu açıklayacağım size. Bu son el olsun. Yanarsak direkt videoyu bitirebilirim. Ben yine yandım. Arkadaşlar bu böyle olsun çünkü bu kısa oldu. Size söz veriyorum uzun video çeke-, çekeceğim. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.